Yörük kızı Müslüme'nin dedesi tutuklandı, aile üyeleri serbest bırakıldı. Mersin'in Gülnar ilçesinde, ailesinin çadır kurduğu sırada ormanlık alanda kaybolduktan on gün sonra cansız bedenine ulaşılan üç yaşındaki Müslüme Yağal'ın gözaltına alınan aile fertlerinden dede Hasan Yağal tutuklandı. Müslüme'nin anne ve babası dahil diğer aile üyeleri ise savcılık tarafından serbest bırakıldı. Gülnar'da Yörük aile Mehmet ve Selvi Yağal çiftinin üç yaşındaki kızı Müslüme'nin cesedi, kaybolduğu on Kasım tarihinden on gün sonra, çadıra yedi kilometre mesafede beş yüz metre yüksekliğindeki bir dağın tepesinde bulunmuş, otopsi işlemlerinin ardından Karaman'da toprağa verilmişti. Kızın cesedinin bulunduğu gün jandarma ekipleri, Müslüme Yağal'ın anne ve babasının da aralarında olduğu yakınlarını ifadeleri için ilçe jandarma komutanlığına götürdü. Anneanne Müslüme Yağal, gece ifadesinin alınmasının ardından serbest bırakıldı. Aile, ifade işlemleri sürdüğü için Müslüme'nin cenazesine katılamadı. Şüpheli sıfatıyla gözaltında üç gece geçiren baba Mehmet, anne Selvi Yağal, kardeşler ve dede Hasan Yağal ile diğer aile üyeleri, dün adliyeye sevk edildi. Gülnar Cumhuriyet Başsavcılığına getirilen sekiz şüpheli, soruşturmayı yürüten Cumhuriyet Savcısı tarafından olayla ilgili tek tek sorgulandı. Anne, baba ve kardeşlerinin aralarında bulunduğu yedi kişi, savcılık tarafından serbest bırakıldı. Dede Hasan Yağal ise tutuklan talebiyle mahkemeye sevk edildi. Nöbetçi sulh ceza hakimliğine çıkarılan Dede Hasan Yağal, tutuklanarak cezaevine gönderildi. Müslüme Yağal'ın cansız bedenini bulan çoban Ayşe Bacak, dün, Müslüme'nin buraya gelmesi mümkün değil. Benim bile gelmem bir ila bir buçuk saati buluyor. Gördüğümde küçük kız sırt üstü yatıyordu. Çocuğun belden aşağısı açıktı. Altında hiçbir kıyafeti yoktu. Ayakkabısı ve şalvarı yakınındaydı. Montu ise biraz ötedeki taşın üzerindeydi. Korktuğum için oradan uzaklaştım. Eşimi aradım. Jandarma gelince de gittim, demişti. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.